Mehmet Akif çitası kazandı.
Baba, bunun bacakları çok küçük, benimkine bak hele.
Senin tall. You are legs tall. Mehmet Akif tall. Short. Legs short.
Ben böyle. Hadi ben koşu, sen emekleme. Yok, sen emekliydik. Madem hızlı koşuyorsun, hadi yarış. Emekle.
O çita gibi gidiyor. Çita kazandı.
Ben kazandım.
Sen mi kazandın?
Hı hı.
Abla gidiyor.
Koşu yarışı yapalım. Koşu yarışı yapalım.
Dışarıya, sokakta
Hala geçmiyormuş.
Gösterme.
Ama şimdi Ay.
Abla, kanguru olsun.
Tamam. Kanguru. Hop hop. Kanguru. Hop. Hop. Üstüne bip bip yapıyoruz.
Bip bip.
Pondelle bip bip bip. Arabam gidiyor bip bip. Potato ip ip ip. Potato ip. Potato ip ip ip. İp ip ip. Ben boyuma göre bir oturak yaptım.
Çita. Kanguru yiyor.
Aa, çita kanguruyu yer. Bitirdi, tabii ki yer.
Ben oyunda bir bebek.
O her zaman yiyebilir. Çita çünkü çok kuvvetli.
Bebekleri de yer.
Ben oyunda bir yaprağım.
Yaprakları yemez. Yaprakları da yiyemez.
Yok, çitalar etçildir. O yüzden etçil. Otçular ot yer. Ben bir tane ağaçım. İbi'nin filminde ne vardı söyleyeyim mi? Ağaçlar böyle yürüyordu. Bak, gece ağaçlar hareket ettiği için bir tane adam kullanmıştı. İbi böyle.
Arkadaşlar, ben nasıl yapıyorum? Öyle mi?
Kalk, gösteriyor. Kalk kalk. Oo, harikasın. Harika.
Şimdi bana oturak yap beyefendi. Hadi otur. Hadi. Oturak öyle olmaz.